Hızlı şekilde eğitim bulmak için P C Derslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C Derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bir önceki eğitimde P C Derslerim hangi, nasıl bir sistem takip ediyor video kullanırken, O B S sistemini kullanırken bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler verdik. Bu eğitimde de arkadaşlar sahne geçişlerinde kullandığımız geçişleri biliyorsunuzdur. Cafcaflı güzel bir geçişlerimiz var. Bu geçişleri nasıl oluşturabiliriz? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Aynı şekilde videomuz açılırken, eğitimler açılırken şöyle farklı bir açılış var. Bu açılış içerisinde bunlara intro diyorlar. Bunları nasıl oluşturabilirsiniz? Aynı şekilde lower third dediğimiz aşağı kısımda şurada geçen Facebook sosyal ağlarımızı gösteren cafcaflı bir videonun geçişleri arkadaşlar. Bunlara da lower third, biraz önce zaten ismini belirttim. Bunları nasıl oluşturabileceğiniz hakkında bilgiler vereceğim. Tabii ilk başta programların kurulumunun doğru yapıldığından emin olmamız lazım ve hangi programları kullanacağız, bunlar hakkında bilgi sahibi olmamız gerekli. Eğitimimize başlamadan önce kanalımıza, videomuza ücretsiz eğitimleri ve bu eğitimlerin devamı için bizlere destek olduğunuzu gösterin arkadaşlar. Nasıl mı göstereceksiniz? Aşağı kısımlarda şu an gene yanlış gösterdim. Siz yerini daha iyi biliyorsunuz. Beğen butonları mevcut. Onlara tıklayarak bizlere destek olduğunuzu gösterebilirsiniz ve videonun açıklama kısmından da şu an gideceğimiz internet arayıcısındaki tüm linklere ulaşım sağlayabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem O B S programını sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi O B S programı şu an karşımızda. Bir önceki eğitimde bu sahnelerle kaynakları oluşumunu yapmıştık. Nasıl oluşturduğumuzu göstermiştik. Şu an intromuz var, yani giriş. Yayını ön izle dedim arkadaşlar sizlere ön izletmek için. Şu an gördüğünüz gibi intro tamamlandıktan sonra full screen'e buraya geçiş sağladığımız zaman tam ekrana gördüğünüz gibi bir geçiş sağladık. Nasıl bir geçişti? Bir daha yapalım isterseniz. Şu an gördüğünüz gibi şöyle bir geçiş sağlamış olduk. Bu geçişin adı arkadaşlar İngilizce'den transition diyorlar. Matte transition diye geçiyor. Bunları nasıl arattırabileceğiniz hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Tabii bunları ilk önce kurulumumuz için bir program var. Bu program hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Ve bu geçişlerin her birisini arkadaşlar birkaç tanesini sizlere hediye ettim. Daha doğrusu bir önceki eğitimden gidip çalışma dosyalarını indirebilirsiniz. Bu transition'ları elde etmemiz için ilk önce iki program var. Bunlardan bir tanesi After Effects, bir tanesi Premiere. Bunun ikisinin de kurulumunu yapmam lazım. Peki nasıl yapacağız? Doğru bir şekilde yapılması için arkadaşlar beni takip edin. İlk önce yukarıdaki adrese gideceğiz. İnternet arayıcımızı çalıştırdıktan sonra adobe nokta com products after effects nokta h t m l. Bu siteye ilk başta geldikten sonra yukarı sağ köşeye dikkat edin. Free Trial diye bir tane buton var. Gördüğünüz gibi üzerinde etrafında şu an daire çizdim. Bunun üzerine tıkladıktan sonra ilk defa tıklıyorsanız arkadaşlar karşımıza bu sayfa çıkacaktır. Bu sayfa içerisinde benim yeteneğim, daha doğrusu yeni başladım, beginner'ım, yeni başlayanım. Ben bir öğrenciyim dedikten sonra herhangi bir şey seçim gerçekleştirebilirsiniz. Bunun altından da arkadaşlar ben bunu sadece kendi amaçlarım için kullanacağım dedikten sonra sign up butonuna basacaksınız ilk başta. Çünkü ilk başta sizin sign in, yani Adobe'nin bir üyeliğiniz yok. Eğer Adobe şirketinin üyeliğiniz yoksa sağ taraftaki butona tıkladıktan sonra karşımıza farklı bir pencere çıkacak ilk başta.
Bu pencere içerisinde bilgilerimizi gireceğiz arkadaşlar. Bilgilerinizin doğru girdiğinizden emin olun. Gelecekte sorun yaşamamak için ve e-mail adresinizi de doğru girdiğinizden emin olun. Çünkü buraya onay kutucuğunuz gelecektir. Şifreyi girerken arkadaşlar bir tane büyük karakter kullanın, bir tane de rakam kullanın. O zaman şifrenizi kabul edecektir. Yoksa şifreyi kabul etmeyecek. Aşağı kısımlardan burada bölgemizi seçelim. Bakalım neresi? Ben Türkiye'yi seçtim. Doğum tarihimizi giriyorum. Ocak sekiz. Tahmin edin yılımız bin dokuz yüz doksan yıllarını girdikten sonra şu an arıyoruz doksan yıllarını. Aynen şu arada. Koşulları kabul ettikten sonra sign up butonuna bir defa tıklayarak üyeliğinizi tamamlamış oluyorsunuz ve e-mailinize bir tane onay kodu geliyor. Ona da tıklıyorsunuz. Tamamen tamamlamış oluyorsunuz üyeliğinizi. Bir sonraki aşamaya geçiyorum arkadaşlar. Yukarıdaki adrese, biraz önceki adrese tekrar geldikten sonra tıkladıktan sonra karşınıza büyük ihtimal yani free trial dedikten sonra bu sefer karşımıza böyle bir şey çıkacak. Ben yeni başladım dedikten sonra bu sefer üyelik almayacaksınız da üyeliğinizin girişinizi yapacaksınız. Sign in dedikten sonra karşımıza bir pencere çıkacak. Bu pencere arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıya e-mail adresinizi gireceksiniz, aşağıya şifrenizi gireceksiniz. Buraya sign in dedikten sonra siz bir giriş yapmış olacaksınız ve bir tane küçük bir program inecektir bilgisayarımıza. Sol alta dikkat edelim arkadaşlar, küçük bir program inecek. Şu an gördüğünüz gibi burada zaten koşulları göstermiş nereye nasıl inecek diye. Bu program ilk başta kurduğunuz için beş on dakika boyunca birazcık sabretmeniz gerekecek. Çünkü ilk kurulumu birazcık uzun sürüyor. Kurulum bittikten sonra hızlı bir şekilde açılır. Şöyle bir pencere karşımıza çıkacak arkadaşlar. İlk başta bu pencere sizin karşınıza çıkmayacak tabii ki de. Çünkü üyeliğinizi onayladıktan sonra e-mail adresinizi ve şifrenizi girdikten sonra bu pencere karşımıza çıkacak. Program sizden isteyecek bunları ve tüm programları içerisinde görebiliyorsunuz. Bizim önemli olan ihtiyacımız Premiere Pro C C, After Effects C C arkadaşlar. Try, try yani denemek istiyorum dedikten sonra otuz gün boyunca sizlere ücretsiz deneme hakkını tanımış olacaktır. Bizim için yeter de artar otuz gün deneme süresi arkadaşlar. otuz gün denemesi bittikten sonra eğer ben devam etmek istiyorum diyorsanız bunlar için aylık bir ödeme var. Çok fazla bir ödeme değil, kırk elli lira civarında. Zaten bu Premiere Pro ya da After Effects'ten bir gelir kaynağı elde ediyorsanız bunlar küçük rakamlar. Aynı şekilde yukarıdaki programlar hakkında küçük bir bilgi vermek istiyorum bu programın yanında. Photoshop C C ve Lightroom arkadaşlar, bu ikisi program aylık on yedi lira. Bu iki programı yani ücretini almak isterseniz çok ucuz bir programlar ve çoğu zaman kullanılan programlar. Bunlar aylık on yedi lira. Bunlar hakkında sizlere bilgilendirme yapmak istediğim küçük bir bilgi. Bunları deneme sürümü dedikten sonra otomatik olarak bilgisayarınızı inmeye başlayacaktır. Ve birazcık boyutları büyük olduğu için internetinizden de kaynaklanan sorunlar olursa eğer arkadaşlar birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bunların boyutları yüksek. Bunu sizlere bilgilendirme yapmak istedim. Bir sonraki aşama arkadaşlar bu programların da çalışırken hiçbir hatayla karşılaşmamak için, çoğu zaman hatayla karşılaşacaksınız eminim. Çünkü eğer ekran kartınız güncel değilse, eğer bilgisayarınız güncel değilse, eğer farklı şeyleriniz, herhangi bir donanımınız güncel değilse arkadaşlar hatayla karşılaşabilirsiniz. Bilgisayarınızın RAM'i düşükse hatayla gene karşılaşabilirsiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Bu programı kuracağız arkadaşlar. QuickTime'ı kurmamız gerekli. Gördüğünüz gibi QuickTime bunun içerisinde şu an görebiliyorsunuz. Yukarıdaki adresi gittikten sonra bu sayfa karşımıza çıkacak. Download Now, direkt indir anlamına gelen butonu tıklayacaksınız. En son olarak küçük bir bilgilendirme daha yapmak istiyorum. Biraz önceki After Effects, yani QuickTime programı bu arada arkadaşlar M O V dosyalarını çalıştırmak için, ondan dolayı bunu kuruyoruz. İhtiyacımız var bunlara. Premiere Pro ve After Effects arkadaşlar, bunların ikisi de altmış dört bit işletim sistemlerinde çalışıyor. Yani otuz ikide çalışmıyor. Peki neden? Ve altmış dörtte otuz iki ne, bunlardan da bizlere bahseder misin? Tamamdır arkadaşlar, beni takip edin. İlk önce buradaki gördüğünüz gibi bilgisayarımızın açık olduğundan emin olmanız lazım. Çünkü herkesin deneme yapmasını istiyorum. Eğer sizde bu bilgisayar kısmı gözükmüyorsa sağ tıklayın. Aşağıdan şu kısımdan Personalize dedik. Karşımıza İngilizce şimdi arkadaşlar. Siz buradan direkt mouse'u da takip edebilirsiniz. Yukarıdan Change Desktop Icons, yani masaüstü ikonlarımızı değiştik. Buradan eğer bilgisayar gözükmüyorsa bilgisayarı seçin. OK butonuna tıklayın ve şu an burası karşımıza çıktı. Bu bilgisayarımız üzerine sağ tıkladım. Properties, yani özellikler dedim ve karşımıza bilgisayarımızın özellikleri, sistem özellikleri çıktı arkadaşlar. Buraya ulaşmanın farklı farklı çözümleri var. Ben herkesin yapabilmesi için uzun çözümü gösterdim sizlere. Gördüğünüz gibi sekiz gigabayt RAM'imiz varmış. Güzel. Yukarıdaki bizim C P U değerlerimiz iki yirmi, iki yirmi, iki tane şey, i yedi işlemcimiz varmış. Güzel, süper. Ve aşağıya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sistem tipimiz altmış dört bit yazmış. Sağ tarafında da x altmış dört based processor yazmış. Eğer sizde otuz iki bitse burada otuz iki bit yazacak ve burada da x seksen altı yazacak arkadaşlar. Peki otuz iki ile altmış dört arasındaki fark ne ve programlar neden sadece altmış dörtte çalışıyor? After Effects ve Premiere Pro için bunlar geçerli. Gördüğünüz gibi yukarıda sekiz gigabayt RAM'imiz mevcut arkadaşlar. Bu sekiz gigabayt RAM sadece altmış dört bit işletim sistemleri tanıyor. Yani eğer benim işletim sistemim otuz iki gigabayt, otuz iki bit olsaydı, kusura bakmayın, otuz iki bit olsaydı yukarıdaki benim sekiz gigabayt RAM'im olsa bile sadece dört gigabaytını tanıyacaktı. Yani otuz iki bit işletim sistemleri bilgisayarımızın sadece maksimum dört gigabayt RAM'ini tanı-, tanıyabiliyor. altmış dört bit işletim sistemleri ise bilgisayarımızdaki diğer RAM'leri de tanıyor. Yani sekiz gigabayt, dört gigabayt üzerine ne kadar, yüz yirmi sekiz de herhalde, eğer yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi sekiz gigabayta kadar tüm RAM'leri tanıyor arkadaşlar. Ve bunun üzerine çıkabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ve After Effects ve Premiere Pro programları da çok ağır programlar olduğu için ve RAM talep eden programlar olduğu için sekiz gigabayt bunun için hatta az da diyebilirim sizlere arkadaşlar. Onun için otuz iki bit işletim sistemlerinde sadece çalışıyor. altmış dört bit kurduğunuzdan emin olun. Eğer sizde altmış dört bit kurulu değilse ne yapacaksınız? Bilgisayarınızı yeniden format atmanız gerekecektir altmış dört bit işletim sistemini kurabilmeniz için.
Bu kadar arkadaşlar, şu an için programların kurulumu bu kadar. Umarım şu anki eğitimden memnun kalmışsınızdır. Programları kurduktan sonra bir sonraki eğitimde bunları nasıl oluşturabileceğimiz hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Kanalımıza destek olmak için, bizlere ücretsiz eğitimle destek olmak için, desteğinizi göstermeniz için beğen butonlarına tıklamayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.